Merhaba, ben Uğur Kurşun, Honda Trainer Team İstanbul kurucusu ve baş eğitmeniyim. Ümraniye'deki Minik Dostlar Parkı'ndayız. Kurallar var burada. Olmazsa olmazlarımız aşı takibi, köpeklerimizin agresyonları, köpeklerde bulaşıcı olabilecek hastalıkların gözlemlemesi. Bunlarla ilgili lütfen girişteki kural tabelamızı okuyup ona göre hareket edersek seviniriz. Sadece kendi köpeğimiz değil, bütün köpeklerimizin sağlığı için çok önemli. Burada bir kumlu alan var. Bu kumlu alan köpeklerimizin çiş ve kaka alanı. İçeriye girmeden önce köpeklerin çiş ve kakasını yaptırma alanı. Buradaki alanımız köpek oyun alanı değil. Köpek oyun alanı birçok belediyemiz tarafından yapılıyor. Burası da göründüğü gibi bir köpek parkı ama diğerlerinden ayırt ettirdiğimiz nokta şudur. Burası köpek sahiplerinin eğitim alabileceği bir alan. Burada Ümraniye Belediye'mizin görevlendirmiş olduğu eğitmenler tarafından burada oluşturulacak bir takvime göre ve kişi sayısına ve köpeklerine göre burada eğitimler yapılacak. Köpeklerimizin genel sosyalizasyonu tamamlanacak. Ümraniye ilçemiz tamamen eğitimli köpek popülasyonuna sahip olacak ve tabii ki köpeklerini eğiten, köpeklerin eğitmeni olmuş komşularımız da olacak. Biraz önce de söylediğim gibi içerideki aletler köpeklerimizin genel sosyalizasyonu, hayatında kullanılabileceği atlama, inme, çıkma, kaygan zeminler olduğu gibi bunun yanında sahiplerinin köpeklerini sürüş teknikleri ya da kontrol edebilir hale gelebilmesi için uygulanmış, çok inceleyip çok sık dokunmuş bir parkur. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada köpekleri açıp salıp koşmak, köpeklerle birebir oyun oynamak gibi şu anki bir durum söz konusu değil. Burası, altını çiziyoruz tekrar, burası köpek eğitim alanı. Can dostlarımızın, minik patilerimizin bizimle beraber uyumlu yaşayabilmesi için açılmış olan bir park. Tabii ki köpekler oyun oynayacaklar, içeride hareketler yapacaklar. Ne zaman köpek sahipleri istediğimiz konuma geldiği an eğitmenimiz tarafından onay verilerek içeride açılacak ve köpekler kontrollü bir şekilde oynatılacak, Avrupa'da olduğu gibi. Türkiye'de doğru bilinen en büyük yanlışlardan bir tanesi, ben oyun parkında köpeğimi açarım, köpek istediği gibi oynar. Peki arkadan gelen bir köpeğin durumu ne olacak? Ya o köpek agresifse, ya o köpeğin korkuları varsa? O yüzden Ümraniye Belediye'miz bunun önlemini alabilmek için köpek eğitmenleriyle hareket ediyor. Ve burada inanılmaz güzel etkileşimler çıkacak. Eğitim alanımıza geçiyoruz. Size hangi aletin ne şekilde nasıl kullanılması gerektiği ve kuralların nasıl uygulanması gerektiği ile ilgili küçük tiyolar vereceğiz.
Evet, burada gördüğünüz gibi askılıklar var. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar köpeği bağlayacağımız askılıklar değil tabii. Bunlar ahşap olduğu için çantamızı, elimizdeki su kaplarını vesaireleri asabiliriz. Dışarıda çiş kaka olayını yaptırdığımız için burada çok rahat gezdirebiliriz. Bakın, hastalıklar aynı koronavirüste olduğu gibi tip değiştiriyor. Bunu veteriner hekimlerimiz muhakkak size daha iyi anlatacaktır. Köpeğimizin sağlık problemi varsa lütfen getirmeyin. Ya benim aşıları her şey tamam, bir sıkıntı olmaz diyebileceğiniz bir durumda inanın aşılarında koruma yapmadığını gözlemliyoruz ve bu bilinen bir durum. O yüzden burası eğitim alanı ve burada köpeklerimizin giriş çıkış saatleri belli bir şekilde olacak. Aynı eğitim merkezlerinde olduğu gibi. Burada grup eğitimleri olacak. Grup sosyalizasyon çalışmaları olacak ve burada eğitim ilerlemeye başladıktan sonra zaten köpeklerle o kadar kaliteli vakit geçirilecek ki anlatamam. on kişi aynı anda köpeğine otur bekle diyecek. on kişi aynı anda köpeğiyle beraber yürüyüş yapabilecek. O duruma gelinecek ki köpekler bırakılıp dışarı çıkartıp köpekleri seyredeceğimiz profesyonelliğe gelecek ekipler oluşacak. Başka bir unsur ise kenarda gördüğünüz gibi çit alanları var. Köpekler en fazla sevdiği şey kenarlara çişini bırakmasıdır. Koku bırakmasıdır. Bunlara dikkat etmek için köpeklerimizin sevk kayışlarını muhakkak elimizde tutup muhakkak orta alanda ve hareketli bir pozisyonda olmamız gerekiyor. Ne zamana kadar? Köpekler grup çalışmasında birbirine alışana kadar. Bununla neyi kazanmış olacağız? Bununla bir, saha zeminimizin kokusuz olmasını, idrardan gelecek bakterilerin diğer köpeklerin üzerine ve bizim üzerimize bulaşmamasını ve yapacağımız çalışmaların çok kontrollü ve çok üst seviyede olmasını sağlayacağız. Baktığımız zaman çok böyle dekoratif bir bank gibi geliyor ama köpeğimle beraber ben buraya oturduğumda diğer köpeğe gitme ya da bu tarafa gitme olasılığı çok zayıf pozisyona geçiyor. E burada otururken araya da bir insan koyduğumuzda bu bankların neden bu şekilde tasarlandığı ortaya çıkıyor. Yani bu bank bu şekilde dört kişinin oturacağı ve dört köpekle rahat bir şekilde sırasını bekleyebileceği bir bank olarak tasarlanmıştır. Daha içeri gittiğimizde bizim slalom dediğimiz aletlerimiz var. Bunlar hareketli. Köpeklere temas ettiğinde köpek vücuda temas, başka bir cismin, cansız bir cismin temasını hissediyor. Bu köpek bağlama alanı değil. Ya şuraya sevk kayışımızı takalım, şunu alalım alanı değil ve geçiyoruz jumplara. Tek boyutta olan var. on beş santimlik, işte otuz beş santimlik ve kırk beş elli santim civarında olanlar var. Şimdi aklınıza hemen şu gelebilir. Bu ufak ırk, bu orta ırk, bu da büyük ırk. Genelde baktığımız zaman ufak, orta ve büyük ırk için kullanılabilir. Ama her köpeği öncelikle muhakkak bundan başlatmamız gerekiyor. Bunu da eğitmenlerimiz gösterecektir. Atlatırken köpeklerimize mesafe ve alan bırakmamız gerekiyor. Döndürüp atlatırken tekrar mesafe bırakmamız gerekiyor. Aletleri kullanırken muhakkak köpeklerin ve insanların arasında belli bir mesafe olması gerekiyor. Mesela Özlem köpeğiyle atlattığını düşünelim.
Atlattı, döndü, buradan geldi. Parkur bana kaldıktan sonra ve emin olduktan sonra güvenli alana girip tekrar ben de aynı hareketi yapabilirim. Burada bu alana zaten köpekler girdiğinde muhakkak çiş, kaka ve ısınma hareketlerini yapmış olarak girecekler. O yüzden de eklemlerinde bir sorun çıkmayacak. Bu gördüğümüz flyball, köpeğin topu gidip alma gelme aleti. Ama bunu cavality olarak kullanabiliriz. Burada da köpeğin ayaklarını istediği gibi kullanabileceği çok konforlu bir alan. İnanılmaz iyi düşünülmüş bir şey. Çünkü bazı köpekler stres kırıkları dediğimiz kırıklar olabilir. Bazı ayaklarının üzerine basmıyorlar. Bunu da tabii ki köpek sahipleri görmüyor. Bunu gördüğümüzde iş işten geçmiş oluyor. O bölge kireçlenmiş oluyor. Eğer arka kalça kısmındaysa kalçada zedelenme ve kalça çıkıklığına gitmiş oluyor. Bu gördüğümüz flyball aleti bunun yanı sıra da cavality olarak kullanılarak inanılmaz konforlu bir hale getirilip köpeklerimizin çalışması sağlanmış. E tabii ki burada da çok ufak ırklar bunu atlayarak yapacak ama orta ırklarda inanılmaz derecede keyifli bir alan olmuş. Bu airframe dediğimiz köpeğimizin bizimle yürüyüp belli bir noktada durup belli aynı seviyede birbirimizi gördüğümüz daha hani net ve kontrol altında tutup tekrar inişte durdurabildiğimiz, durduğunda tekrar dönüp bakabildiği, bütün eklemlerini ve kontağını kurdurabildiğimiz bir parkurdur. Burada genelde köpekler sol taraftan girecek ve tersten dönüp gitmesi gerektiği için İki çalışma aynı anda yapılabilir bu çalışmalarda. Burada da köpeğin diğer köpeklerle uyumu, sürüş tekniklerindeki uyumu inanılmaz derecede üst seviyeye çıkacaktır. Ve yine inanılmaz derecede o kadar güzel bir mesafeyle korunmuş işte banklarımızdan bir tanesi daha burada. Neden? Burada inip çıkan köpeği buradaki köpekler takip edecek. Çünkü köpek indiğinde, bu mesafeye geldiğinde diğer köpek bu mesafede kaldığında birbirlerine yapacakları ataklar, agresyonlar ya da korkuların önüne geçilecek çalışmalarla. Burada tünel, burada biraz ileri seviyelerde olacak bu çalışma. Buradan köpeği eğitmen gönderdiğinde köpek sahibi dıştan alıp burada köpeğin tünelden çıkışını ve o anı beraber yaşayıp burada dokunma, sevme ve oyuna itme çalışması yapılacak. Tabii tersten döndürecek eğitmen buradan gönderdiği takdirde yine en baştan köpek sahibi alacak ve yine bir konforlu çalışma daha. Burada yine köpekler var. Yani işte bizim köpeklerimiz nasıl sosyalizasyon çalışır, nasıl sosyal olur, niye bizim köpeklerimiz Avrupa'daki köpekler gibi olmuyor'nun yanıtı bu parktan geçecek ve bu park rol model olacak bir park. Eğitmeniyle, burada çalışanlarıyla, tabii ki bizlere bu imkanı sağlayan Sayın Belediye Başkanımız ve yönetimiyle olacak. Buradan döndük, geldik.
Dog walk. Köpekle yürüdük. Dog walk'ı ayıran, diğerinden airframe'den ayıran eninin daha dar olması, burada köpeğin biraz duraklama mesafesinin düz olması, köpekle yine temas içinde olabileceğin, kontak içinde olabileceğin bir çalışma. Ama burada iki köpek çalışamıyor. Çünkü darlıktan kaynaklı. Dog walk'a girerken çok sakin, İlla ki sonuna kadar gidecek diye bir kaide yok. Çünkü tırmanma hepimizin fobilerinden bir tanesidir ama tırmanmaya başladıktan sonra da vazgeçilmezlerimizdendir. Tırmanma eyleminden sonra düzlüğe çıktığında köpekte inanılmaz bir rahatlama ve enerji patlaması yaşayacağızdır. Çünkü ben başardım. Ve aşağı inişi görecektir oradan köpek. Evet, indiğinde burada hiç zorluk çekmeyeceğiz. Burada da yine sürücü sevk kayışı kontrolü, köpekle kontak kontrolü, köpekle uyum ve zamanlama kontrolü yaparken köpek sahibiyle beraber e, ortak noktada buluşmayı ve sahibine itaat etmeyi sağlıyor. Geliyoruz burada denge aletlerimize. Burada tabii çok büyük ırklar için adım adım yapılması gereken şey ama orta ırklar için e, inanılmaz sağlıklı düşünülmüş şeyler. Burada adım adım, bunlar hareketli, adım adım indirip köpeği burada bir noktada beklettiğimizde köpek dört ayağıyla bir tane e, tablonun üzerinde beklemeyi ya da arasında ayrıştırılmış iki tane tabloda beklemeyi ya da inip aşağı doğru inip iki tablada beklemeyi ya da tam tersi çıkarken burada beklemeyi, yani dengenin en üst seviyesini başlıyor. Şuradan tekrar baktığımızda slalomdan atlama aletlerine, airframe'den, flyball'dan tünele gelip iniş çıkışlardan devam ettirdiğimiz takdirde neye hazırlamış oluyoruz? En üst seviye olan denge tahtalarına köpeğimizi hazırlamış oluyoruz. Ve peki bunun bitme noktası neresi? Takip ediyoruz şimdi. Bu aletleri hepsini kullandıktan sonra buranın bitme noktası tatrivalli. Burada köpek sahibi sürüş tekniklerini ilerlettiği için köpekle beraber buradan çıktığında önce eliyle tutarak burayı sert bir şekilde düşmesini sağlıyor. Zaten eğitmenlerimiz burada inanılmaz bir destek verecek. Kaygan zeminden, yapraktan, araçtan, motosikletten, kaykaydan, çocuk arabasından korkan bir köpek buna nasıl çıkar? Bu sese. İşte buradaki çalışmalardan sonra köpeği buraya çıkarttığımızda köpek bu şekilde düştüğü takdirde inanın hiçbir korku yaşamayacak. Bu sese alışmış olacak ve e, bütün hayatını sizle uyumlu içinde geçirecek. İşte Ümraniye Belediyesi Minik Dostlar Parkı'nın açılış amacı oyun tabii ki muhakkak olacak. Köpeklerimizle çok kaliteli vakit geçireceğiz ama kaliteli bir vakit geçirmek için köpeklerle muhakkak uyum içinde çalışmalıyız. Eğitmenlerimizin anlattıklarına uymalıyız. Olmazsa olmazımız girişteki kuralları okuyup bunlara dikkat etmeliyiz. Böyle bir parkımız olduğu için çok mutluyuz. Böyle bir e, belediyemiz olduğu için çok mutluyuz. Bir altı ay sonra burada inanılmaz sosyal köpekler, Eğitimli köpekler, köpekleriyle beraber eğitim almış aileler olacak ve e, en önemlisi ya ben köpeğimi kontrol edemiyorum, kaç defa eğitime verdim artık bıktım deyip sahiplendirilen köpekler. Köpeği sahiplendirilmiş ve psikolojisi bozulmuş çocukların yaşadığı depresyonlar, aileler, aile içi sorunlar tamamen önüne geçilebilecek bir park. İyi ki varsın Ümraniye Belediyesi, iyi ki varsın başkanım.